Yozgat İşitme Cihazları Satış ve Uygulama Merkezi. Fazlı Yılmaz. Adres Hastane Caddesi, Gül Apartmanı, Merkez Yozgat.
Değerli basın mensupları, ülkemizin gündemi Yozgat'ın gündeminden farklı değil. Biliyorsunuz siyasetin asıl gayesi ülkeye hizmettir, millete hizmettir, vatana hizmettir. Ülkenin problemlerini, dertlerini, sıkıntılarını çözmektir. Zaten siyasetçilerin de esas yola çıkma gayeleri, siyasetçinin varlık sebebi, siyasi partilerin varlık sebebi de halkın problemlerini, ülkenin problemlerini <coughs> giderecek çareleri, tedbirleri bulmak, bunları geliştirmektir. Ne yazık ki ülkemizde şu anda mevcut siyasi iktidarın son günlerde, özellikle son bir yıldır itibarı, siyasi itibarı, kabul edilebilirliği, güvenilirliği noktasında toplumda ciddi sorgulamalar meydana gelmiştir. Özellikle Haziran ayında yaşanan ve kökü dışarıdan organize edildiğini bildiğimiz gezi olaylarındaki hükümetin almış olduğu tavır aslında yerinde olmakla beraber gecikmiş ve imaj zedeleme noktasına getirilmiş bir tavır olmuştur. Daha sonra 17 Aralık'taki yolsuzluk operasyonu diye kamuoyuna yansıyan operasyonlardan sonra toplumun gündemine gelen ses kayıtları, görüntü kayıtları, efendim buna benzer görüşmelerin topluma deşifre edilmiş olması da siyasetin ne kadar belden aşağı bir noktaya geldiğini, ne kadar kirlenmekte olduğunu da bize göstermektedir. Değerli arkadaşlar, Sorgunlu Kasım Kazancıklıoğlu'nun bir sözü vardır. Hepimiz biliriz. Yozgatlı bir şairimizdir, halk ozanıdır. Der ki, baş olanlar övünmesin, ne gelirse başa gelir. Diz toprağa yaslanır ama baş düşerse taşa gelir. Bu bir halk edebiyatçısının, halk ozanının söylediği bu sözde çok derin manalar vardır, derin anlamlar vardır. Ülkede siyaseten ülkenin yönetimine talip olan, ülkede baş olan insanların tıpkı Şeyh Edebali'nin Osman Gazi'ye vasiyetindeki gibi sen artık beysin, sen artık başsın, her türlü eleştiri sana, onlara tahammül etmek yine sanadır. Her türlü eleştiri, muaheze, her türlü tenkit bizden sana gelecektir ama bunlara sen göğüs germek durumundasın. Çünkü baş olmanın, bey olmanın şartı mütehammül olmaktır, uzlaştırıcı olmaktırdır. Ne yazık ki ülkedeki şu andaki yaşadığımız siyasi atmosferde siyasetçilerimizin, liderlerimizin, siyasi parti genel başkanlarının ülkeyi gerdiğini, ülkeyi yersiz yere, gereksiz yere ayrıştırdığını, kutuplaştırdığını görüyoruz. Ve bunu da çok tehlikeli olarak görüyoruz. Bu yapılacak seçimler hepimizin bildiği gibi mahalli idareler seçimleri. Yani biz bu beldenin, Yozgat'ımızın, Yerköy'ümüzün, Sarıkaya'mızın, Akdağmaden'in, Sorgun'un, ilçelerimizin, beldelerimizin yöneticilerini seçeceğiz.
Dolayısıyla bu seçim bir milletvekili seçimi değil, bu seçim bir genel seçim değil. Böyle olduğu halde bunu bir genel seçim havasına sokmak, bunu siyaseten bir var olma yok olma noktasına getirmek ve bu şekilde toplumu angaj etmek toplumu germektedir. Değerli arkadaşlar, yukarıdaki bu kavgaların ailelere sirayet ettiğini, kardeşler arasına sirayet ettiğini, karı koca arasına sirayet ettiğini ve çok büyük olumsuzluklar meydana getirdiğini görmekteyiz. Bizim tavsiyemiz, bizim hararetle tavsiyemiz, şiddetle tavsiyemiz Büyük Birlik Partisi olarak yapıcı, yol gösterici, uyumlu bir muhalefet, sorumlu bir muhalefet anlayışıyla söyleyeceğimiz şey bu kızgınlığın, bu gerginliğin, bu gerilen atmosferin bir an evvel düşürülmesi ve toplumda bu bölünmenin, toplumdaki ayrışmanın önüne geçilmesidir. Toplum şiddetli bir şekilde bölünmektedir, ayrışmaktadır. Benden olanlar ve olmayanlar noktasına gelmektedir ki bu son derece tehlikelidir, son derece yanlıştır. Biz bunun acılarını 12 Eylül öncesinde gördük. 12 Eylül öncesinde kurtarılmış bölgeler oluşmuştu. Kurtarılmış okullar oluşmuştu. Kurtarılmış şehirler oluşmuştu. Kasabalar oluşmuştu. Bir şehirden bir şehre gidilmez hale gelmişti. Bir sokaktan bir sokağa gidilmez hale gelmişti. Buradaki gidişatın da Allah muhafaza 12 Eylül öncesindeki o derin ayrışmaya doğru gitmekte olduğunu görmekten dolayı derin bir endişe duyuyoruz. Değerli basın mensupları, Büyük Birlik Partisi her zaman da ifade ettiğimiz gibi daima sorumlu, yapıcı, yol gösterici bir muhalefet anlayışıyla siyaset yapmaktadır. Ve Büyük Birlik Partisi Türkiye'de alternatif yok, kime oy verelim ki diye sorulan sorunun en doğru adresidir. Zira bizim bu ellerimiz 20 yıldır, 21 yıldır siyaset yapan bu ellerimiz hiçbir ihaleye karışmamıştır. Hiçbir fesada, fitneye, kul hakkına, yetim hakkına karışmamıştır. Hiçbir ayakkabı kutusunun içerisinde bu ellerimiz ulaşmamıştır. Hiçbir para sayma makineleri bu ellerin bulunduğu parti genel merkezde olmamıştır. Biz kışın kalorifersiz, soğukta donarak pardösülerle genel merkezlerimizde oturuyoruz, parti binalarımızda oturuyoruz ama hiçbir zaman büyük sermayenin, büyük ihale peşinde koşan, yolsuzluklarla adı anılan insanlarla beraber olmayı şiddetle reddettik ve onlarla birlikte olmadık. Büyük Birlik Partisi'nin en büyük özelliği budur. Saf, deri, temiz, duru, Anadolu insanının sesi olma özelliğini taşıyan bir siyasi harekettir. Bize genel başkanları vefat etti, bunlar 6 ay sonra bu parti dağılır kalmaz diyenler ve bize 6 ay ömür biçenler şu anda Büyük Birlik Partisi'nin gümbür gümbür geldiğini ve Türk siyasetinde alternatif olduğunu görmenin şaşkınlığını yaşamaktadırlar. Sizi bütün samimiyetimle ifade ediyorum ki Büyük Birlik Partisi bu memleketin yegane geleceği ve teminatıdır. Biz Güneydoğu'da 3. büyük parti durumundayız şu anda, Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da.
Orta Anadolu'da, Batı Anadolu'da her yerde Büyük Birlik Partisi halkın umudu, beklentisi ve beklentilerine cevap verecek kadrolarla çözümler getiren bir siyasi harekettir. Büyük Birlik Partisi'ne hiç kimse bir şey diyemez. Büyük Birlik Partisi hiçbir yolsuzlukla, hiçbir uğursuzlukla, hiçbir hırsızlıkla adı yan yana konulamayacak bir siyasi harekettir. Mensuplarımız hazineden 5 kuruş yardım almadan, partililerimiz hazineden 5 kuruş yardım almadan çocuklarının süt paralarından kestikleri fedakarane, özverili gayretlerle siyaset yapmaktadırlar ve bu siyaset de tertemiz bir siyasettir. Biz halkın bize emanet edeceği oyları bir namus anlayışı içerisinde kabul edeceğimizi, onlara bir bize emanet edilen, bizim namusumuza emanet edilen mukaddes bir emanet gibi kabul edeceğimizi ve siyasetimizi de bu anlayış üzerine inşa edeceğimizi belirtmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, gündemde olan demokratikleşme paketi adı altında bir paket var biliyorsunuz. Bu demokratikleşme paketine baktığımız, incelediğimiz zaman neler göreceğiz? Bu adı demokratikleşme ama adı demokratikleşsizme, adı demokratik hak ve hürriyetlerin engellenmesi, örtülmesi, kapatılması gibi uygulamaları da beraberinde getirecek endişeleri taşıyoruz. Özellikle haberleşme hürriyetinin, sosyal medyada haberleşme hürriyetinin kısıtlanmasını doğuracak olan uygulamaların bu yasayla mecliste kabul edildiğini görmenin üzüntüsünü yaşıyoruz. Demokratikleşme, toplumun yerel yönetimlerde kendisini idare etme noktasındaki hür iradesini ortaya koyma şekliyle tanımlanabilir. Ama hükümete baktığımız zaman bugün yüzlerce belediyenin kapatıldığını ve Büyükşehir Belediye Yasası adı altında tek bir merkeze bağlandığını görüyoruz. Demokratikleşmenin esası yerel yönetimlerdir. Ama Yozgat'ta bakıyoruz, nereden bakarsanız 15-20 tane belediyenin kapatıldığını görmekteyiz. Bu da halkın yereldeki demokratik katılıma, demokratik idareye katılımının önünü engelleyici uygulama olduğunu görmekteyiz. Değerli basın mensupları, demokratikleşme paketinin içerisinde seçim barajlarının bir tuzak olduğunu ifade etmek istiyorum. Şu anda %3 olarak ifade edilen barajın daraltılmış bölge şeklinde dönüştürülmesinden de derin kaygı ifade ettiğimizi ve bunun da iktidar partisinin kendi oy hesaplarına dayandığını ifade etmekten dolayı da üzüntü duyduğumu ifade etmek istiyorum. Demokratikleşme paketi ana dilde eğitim gibi bir takım unsurları da içinde barındırdığını görmekteyiz. Bu da bu ülkenin ayrışmasına, bölüşmesine ve bir adım sonrası belli bölgelerde artık otonomik bir yönetim, özerk bir yönetim ve ilerisinde de bu ülkenin parçalanmasına gidecek olan bir kilometre taşının döşendiğini görmekteyiz ki bundan da derin endişe duymaktayız. Alfabemize yasaklı harflerin girilmesi ve yabancıların Türkiye üzerindeki hesaplarının, yabancıların, özellikle emperyalist güçlerin Türkiye üzerindeki hesaplarının içeriden kanalize ederek yerine getirilmesiyle ilgili bir altyapı hazırlandığı yolunda derin kanaatlarımız vardır. Ayrıca yine demokratikleşme paketinin içerisinde siyasi partiler yasasının değişmiş olduğunu, onun bazı maddelerinin de değiştirmek istendiğini görmekteyiz ki bu da yine PKK zanlılarının, PKK'dan hüküm giyen katillerin siyasi partilere üye olmasının önünü açmak, hatta onların da bir adım sonra meclise taşınmak gibi bir yolun açılacağı endişesini taşımaktayız. Bunu da buradan ifade etmek istiyorum. Değerli basın mensupları, biz biraz evvel de ifade ettiğim gibi tertemiz bir siyasete talibiz. Bizim sırtımızda yumurta küfesi yok, bizim sırtımızda siyasi kamburlar yok. Büyük Birlik Partisi her dönem halkın sesi, halkın nefesi olmuş, halkın hislerine tercüman olmuş bir partidir. Biz sadece muhalefet yapmış olmak için siyaset yapmıyoruz. Eğer iktidar doğru işler yapıyorsa o doğru işlerin yanında olup bu işlere doğrudur demişizdir. Bugüne kadar dediğimiz gibi bundan sonra da deriz. Eğer yanlış işler yapılıyorsa, yanlışlıklar, hatalar varsa bunlara da yanlış deriz. Sayın Başbakan son günlerde siyasi literatürümüze bir paralel yapı olgusu, anlayışı, deyimi sokmuş bulunmaktadır. Biz buradan hemen şunu ifade etmek istiyorum. Eğer bir devlet içerisinde devletin meşru organlarına, devletin egemen organlarına, devletin yasal organlarına karşı bir paralel oluşum, paralel bir olgu meydana gelmişse bunu hiçbir şüpheye, şaibeye meydan vermemeksizin net olarak somut bütün delilleriyle ne yapması lazım? Ortaya koyması lazım. O zaman da biz millet olarak, halk olarak diyebilmeliyiz ki ha evet ve gerçekten böyle bir uygulama varmış, böyle bir yapılanma varmış, KCK gibi yapılanmış diyelim. Türkiye'de paralel devlet yapılanmasını biz KCK yapılanmasıyla gördük ve şu anda bunlar da cezaevinde duruyorlar, cezaevinde yatıyorlar. Eğer burada da bu belli bir grubun, belli bir cemaatin, belli bir inanç mensuplarının, memleket insanlarının bulundukları görevler itibariyle devlete alternatif bir yapı içerisinde oldukları tespitliyse bunu bütün unsurlarıyla ortaya koymalı ve biz de kamuoyunun, kamu vicdanında evet bunlar da devlet için zararlı unsurlarmış diyebilmeliyiz. Ama sadece yapılan bir yolsuzluk ve hırsızlık soruşturmasını örtmek amacına uygun yönüldüğünü, bu amaca matuf olduğu izlenimini veren, böyle bir düşünce usule getiren bir yapı içerisinde bu soruşturmayı, 17 Aralık yolsuzluk soruşturmasını perdelemek, bunu kapatmak, bunu örtmek amacıyla bir paralel yapıdan bahsediliyorsa bunu da anlamamız, kabul etmemiz, bunu da doğru bulmamız mümkün değildir. Biz her şeyin şeffaf olmasını istiyor, şeffaf olarak kamuoyunun bilgisi dahiline gelmesini istiyoruz.
Devlet hakimiyeti ortaklık kabul etmez. Hakimiyet namus gibidir. Egemenlik namus gibidir. Tıpkı vatan bütünlüğü gibidir. Coğrafya bütünlüğü gibidir. Devleti ebed müddet anlayışına, inancına sahip bir kültürden geliyoruz. Biz Türk İslam ülkücüleriyiz. Biz devleti ebed müddet anlayışından gelen bir siyasetle olaylara bakıyoruz. Dolayısıyla devletin içerisinde bir ayrı devlet oluşturmak şeyi varsa ve bu da bütün unsurlarıyla ortaya konursa biz de elbette ki ona karşı tavırımızı alırız. Ama bu unsurları ortaya koymadan, bunu delillendirmeden, bunu ortaya bütün delilleriyle, ispatlarıyla ortaya koymadan sadece adı hırsızlığa, yolsuzluğa bulaşmış olan bir takım kamu görevlilerinin ve de bakanların üzerindeki soruşturmayı kapatmak için yapıldığını düşünürsek, bunu yapan polislerin, bunu yapan savcıların, yargıçların görev yerlerinin değiştirilmesi de olarak ortaya çıkarsa, sonuç böyle olursa bu da millet vicdanında aklanma getirmez, millet vicdanındaki soru işaretleri izale edilmez diye düşünüyorum. Değerli arkadaşlar, demokratikleşme dediğimiz zaman herkesin siyaseten fikirlerini rahatlıkla söyleyebildiği, siyasi iradenin üzerinde, millet iradesinin üzerinde hiçbir otoritenin iradenin olmasını kabul etmediğimiz bu bir anlayış olarak görüyoruz. 28 Şubat'ta 27 Nisan muhtıralarında Büyük Birlik Partisi bu iradeyi göstermiştir. Rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu gerekirse namlusunu tanka çeviren halkın ordusuna selam durmam, o tankın üzerine de gerekirse çıkarım demiştir. Biz her dönemde bunu yaptık. Ama sivil bir vesayeti de, askeri vesayeti reddettiğimiz gibi sivil vesayeti de şiddette reddederiz. Değerli basın mensupları, çok değerli dava arkadaşlarım, 3 siyasi partinin bu seçimlerde hazineden aldığı, yani emeklinin, dulun, yetimin bir ekmek alırken ödediği KDV'den, bir sabun alırken ödediği KDV'den, kullandığımız elektrikten ödediğimiz KDV'den, diğer vergilerden oluşan devlet hazinesinden almış olduğu, 3 siyasi partinin almış olduğu yardım, hazine yardımı 315 trilyon eski parayla. Bu para sadece 3 siyasi partiye verilmektedir. Bu da bir haksızlıktır. Bu da adı adalet anlayışı, adalet olan bir partinin nasıl bir adalet anlayışı olduğunu göstermektedir. Yani bunu ben getirmedim, benden önce geldiydi, bu benden önce vardı bu kanun demek çözüm değildir. Siz iktidar olarak bütün yasaları değiştiriyorsunuz. Anayasayı değiştiriyorsunuz, referandum yapıyorsunuz, anayasa değişikliği yapıyorsunuz. YÖK'ü değiştiriyor, kanunu değiştiriyorsunuz, rektörlerin yeni rektörleri atayabiliyorsunuz. Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nun kararlarını değiştiriyorsunuz, yeni bir yapı oluşturuyorsunuz. Efendim, Milli Eğitim Temel Kanunu değiştiriyorsunuz, Kamu İhale Kanunu değiştiriyorsunuz, bütün yasaları, askerlik kanunu değiştiriyorsunuz. Bütün yasaları değiştirebilecek bir meclis çoğunluğuna sahipsiniz.
O zaman ne yapmanız lazım? Bu yasaları da değiştirmeniz lazım eğer demokratikleşmeden bahsediyorsanız. Dolayısıyla %10'luk seçim barajı bu milletin ayağına vurulmuş bir prangadır. Bu milletin iradesine vurulmuş bir prangadır. Bunun şiddetle kaldırılmasını ve seçim yardımlarının Türkiye'de örgütlenmiş, bütün seçimlere girme hakkı elde etmiş bütün siyasi partilere eşit miktarda aldıkları oy miktarında verilmesi gerektiğini ifade etmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, iktidarda sözlerime başlarken Kasım Kazancıklıoğlu'nun şiiriyle başlamıştım. Baş olanlar övünmesin demiştim. Evet, baş olanlar övünmemeli lazım. Etrafında kendisine yardakçılık yapan, kendi nefislerine hoş gelen ifadeleri kullananları da kulağını çekip onlara ne oluyor, ne biçim konuşuyorsun demesi lazım. Yani bir milletvekili çıkıp Sayın Başbakan'a Cenab-ı Hakk'ın bütün vasıfları sende var dediği zaman, haşa Cenab-ı Hakk'a şirk koşma noktasında bir ifadede bulunduğu zaman Sayın Başbakan onu kulağından tutup sen ne biçim konuşuyorsun, tövbe istiğfar et ve senin bu ifadelerini kabul etmiyorum demesi lazım. Bir başbakan yardımcısının biz varsak siz varsınız, biz yoksa siz yoksunuz şeklindeki bir anlayışını hiç doğru bulmadığımızı, haşa insanlara iktidarı veren de, gücü veren de, hayatı, sıhhati, malı, mülkü, serveti, evladı verenin de sadece ve sadece mutlak kadir olan Cenab-ı Allah'ın olduğuna iman ediyoruz. Böyle bir iman kültüründen, böyle bir iman anlayışından gelen siyasetçilerin bu şekildeki güç zehirlenmelerine kapılmalarını da kesinlikle doğru bulmadığımızı, bunların toplumda yanlış anlaşıldığını, yanlış anlaşılmalara meydan verdiğini ifade etmek istiyorum. Ve bir tavsiyeyle Sayın Başbakan'ın, Sayın Bakanlar Kurulu üyelerinin, Başbakan Yardımcılarının bu konudaki kendilerine yapılan aşırı temennaları, aşırı iltifatları toplumun hoş karşılamadığını da bilmelerini ifade etmek istiyorum.
İşte bu villa konusu, bir de bir gazetecinin işte Azerbaycan'a gönderilmesiyle ilgili tutumunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Efendim, insanlar eleştiriye açık olmalıdır. Yani özellikle sorumlu mevkide olanlar, baş olanlar, devlet idarecisi olanlar açık eleştiriye açık olmalı ve devlet idaresinde gizli kapaklı iş olmamalıdır. Yani biz sit alanına villa yapılmış olmasını, sit alanının kararlarının değiştirilerek bir takım işler yapılmasını, bu konuda yasaların zorlanmasını falan elbette doğru bulmayız. Sonra bu eleştiriler insanlara daha az hata yapmayı, daha az yanlış yapmayı sağlarsa eleştiri de iyidir. Yani eskiden padişahlar cuma selamlığına giderken, cuma namazına giderken parayla adam tutarlarmış, çığırtkan tutarlarmış. Para verirlermiş maaşlı. Padişah yoldan geçerken mağrurlanma padişahım, senden büyük Allah var diye Bağıttırırlarmış, nefislerimiz kırılsın, mağrurlanmayalım diye. Yani iktidarlar emanettir, mevkiler, makamlar emanettir, geçicidir. Bu öbür dünyada kimse bir şey götürmemektedir. Nasip olursa 3-5 metrelik bir bezile gidiyoruz. Yani kul hakkı çok ağır bir vebaldir. Yani beytülmalın başında duran insanlar bu hesabı her zaman vermek durumunda olmalıdırlar. Ve eleştiri yapanlar, soru soranlar efendim veya işte görüşlerini <clears throat> televizyonlarda ifade eden insanlara karşı medya ambargosu uygulamak, gazetecileri azarlamak, bunları yurt dışı etmek, sınır dışı etmek, çalışma izinlerini iptal etmek, belli medya gruplarını susturmak, belli medya grupları ihdas etmek, ille ben olayım, her şeye rağmen ben olayım <clears throat> diyerek iktidar olmak toplumu ayrıştırır, toplumu böler, toplumu kutuplaştırır. Biz bundan geçmişte çok sıkıntı çektik. Tarihte bu memleketlerden, bu coğrafyalardan çok büyük hanedanlar, krallıklar, hanlıklar, padişahlıklar, sultanlıklar geldi geçti. Hiç kimseye bir şey kalmadı, hiç kimse bir şeye baki değil. En büyük servet, en büyük köklü servetler 40 senede el değiştiriyor. Yani baba gittikten sonra çocuklar 40 sene sonra bakıyorsunuz ki o büyük servetin, malın, mülkün, ihtişamın yerinde yerler esiyor. Dolayısıyla yapacağımız her şeyi, yapacağımız her türlü icraatı Allah rızası için yapmak lazım. Toplumun hak ve hukukunu, milletin hak ve hukukunu gözeterek yapmak lazım. Bu anlayış içerisinde, bu kucaklayıcılık içerisinde siyaset yaparsak ancak başarılı oluruz ve toplumun tamamını temsil etmiş oluruz. Biz <clears throat> medya ambargosunu, <coughs> affedersiniz, medya ambargosunu, medya ambargosu ve insanların iletişim hürriyetini, hakkını kısıtlayıcı manalara gelecek olan işte internet yasası gibi, işte gazetelerin genel yayın yönetmenlerini, genel televizyonların genel yayın yönetmenlerini arayarak haberlerin haberden çıkarılmasını, haberlerin altyazılarının silinmesini, eleştiren gazetecilerin yurt dışı edilmesini falan elbette doğru bulmuyoruz. Demokrasi kişisel hak ve hürriyetlerin sonuna kadar kullanıldığı bir ortamdır, bir idare şeklidir. Bunu içimize sindirmeliyiz. Tek adamlık, benden sonra tufan, ben olmazsam olmaz gibi anlayışlar pek rağbet görmeyen anlayışlardır. Biz bu hareketleri doğru bulmadığımızı ifade etmek istiyorum.